Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, bugün Ege'nin şirin bir ili Aydın ve Aydın'ın da şöyle kameraman arkadaşım da gösterirse gerçekten masmavi koyuyla böyle insana bir rahatlık veren güzel bir sahilindeyiz. Yani Didim Akbük'teyiz. Peki Didim Akbük'te Ataseven grubu yepyeni bir proje başlattı ve yanımda da Tugay Seyhan var. Sayın Seyhan bu projenin satış müdürü ve bize bu projeyi hemen desem ki bize 3 dakikada öyle anlat ki ve burayı herkes bu projeden bir konut satın alsın.
Herkes bu projeden konut satın almak.
Yarışma başlıyor ve mikrofonumuz Tugay Seyhan Bey'de.
Sağ olun. Özellikle pandemiden sonra insanlar artık yavaş yavaş daha sakin, daha rahat yerlerde yaşam alanları aramaya başladılar. Evlerinden de rahatlıkla çalışabileceklerini hissettikten sonra biraz daha sakin, tatil havasında yapabilecekleri alanlara yönelmeye başladılar. Bu anlamda da Didim Akbük belki de en iyi avantajlardan bir tanesi. Birkaç nedeni var. Tabii ki öncelikle büyük şehirlere yakınlığı, havalimanlarına ulaşım imkanı, Bodrum, Çeşme vesaire gibi diğer sahil beldeleri olan ilişkisi konumunu ön plana çıkardı. İkincisi buralar hala tatil köyü havasını kaybetmemiş alanlar. Yeşille, maviyle güzel, keyifli alanların buluştuğu alanlar. O yüzden biz de Ataseven olarak burada şu an içinde bulunduğumuz projeyle başladık bu işe. Burası 54 konutluk 2+1'ler konutlardan oluşan butik bir site. Burasını biz o kadar sevdik ve beğendik ki burada hem ikinci etapımızı bugün onun için burada bulunuyoruz zaten bir lansman etkinliği yapıyoruz. Hem de aynı zamanda üçüncü etapımızın da burada arsa yatırımını gerçekleştirdik. Onun için de bir alt hazırlık yapmaya başladık. Dolayısıyla hem fiyatlarıyla hem yaşam tarzıyla insanlara burada çok daha güzel, çok daha keyifli alanlar yarattığımıza inanıyoruz.
Peki Turgay Bey, burada Geldiğimiz bugün de hala 9 Ekim, hava güneşli, insanlar denize giriyorlar ve böylesine güzel bir yerde bu konutlar kaç metrekare?
Şöyle söyleyeyim, net alanları 54, brüt alanları 70 metrekare bu konutların. Atakent dediğim birinci etap konutlarımızdan bahsediyorum. Böyle bir konutun bizde 598 bin liradan başlayan liste satış fiyatları var. Yani oldukça uygun rakamlar.
598 bin lira.
Dan başlayan fiyatlarla.
Başlayan fiyatlarla. Devre mülk değil, değil mi? Yani burası bizzat konut sahibi oluyorsunuz.
Değil, hayır, tamamen konut sahibi. Hatta bu 598 bin liranın içerisinde 54 metrekare net, 70 metrekare brüt alanlı konutta klima, portmanto, ikili ankastre seti ve ürünler de içerisinde.
Eşyalı. Yani anahtarı alacak gelecek buraya.
Aynen, taşınabilir eşyalarını yükleyip şeye getirip buraya anında yaşamına başlayabilecek. Biz burasını önümüzdeki Mayıs ayının sonunda, yani 31.05.2022 tarihi itibariyle de teslim etmiş olacağız. İnsanlar gelip burada önümüzdeki yaz tatillerini kendi evlerinde geçirebiliyor olacaklar.
Yani buradan konut alanlar önümüzdeki Mayıs ayında gelip burada tatillerini yapabilip yerleşebilecekler. Peki banka kredi durumları nedir?
Tabii ki biz zaten şöyle bütün bunların hepsinin altyapısını hep hazırlıyoruz. Burada iki tane garantör bankamız var. Müşterimiz isterse %80'e kadar konut kredisi bu garantör bankalardan kullanabilirler. Peşin satın alma zaten her zaman bir alternatif. Bir de biz Ataseven Finans olarak banka kredisi kullanmak istemeyen müşterilerimize de kendi iç finans sistemimizle destek ve hizmet vermeye çalışıyoruz.
Kendiniz de kredi açıyorsun.
Biz de finans, yani teslime kadar olan sürelerde bu insanlara bunu finans etmelerini sağlıyoruz.
Evet. Turgay Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Biraz sonra bize evi de bir gezdirir.
Ben teşekkür ediyorum alakanız için.
Ama tam bu noktada programın hemen altında Turgay Bey'in kartını da göreceksiniz. İşte o karttan telefon numarasıyla da arayıp yerlerinizi ayırtabilirsiniz. İsterseniz bir gezelim.
Buyurun lütfen.
Buyurun. Evet, şu anda satış ofisindeyiz ve yepyeni lütfen temiz ve gloş giyiniz diyor ama biz bugün çekimde bize müsaade ediyorlar ve Turgay Bey'le odaya, yani bu konuta giriyoruz.
Evet. Ama yok, üzerimiz nasıl olsa tavsiye ediyorum. Tabii ki. Şöyle söyleyeyim gitmeden önce. Evet. Harika. Burada 9 tane blok var. Her biri üçer katlı ve her katta ikişer dairemiz var. Tüm konutlar 2+1 bu etabımızın içerisinde. Bittiğinde blokta 54 tane 2+1 konuttan oluşacak. Buyurun size.
Şu görüntüleri buranın mı?
Bu evet bir apartmanın demo görüntüsü.
Demo görüntü.
Aynen öyle. Zemin katlar bahçeli, üst katlar balkonlu şeklinde devam ediyor.
Havuzlar da olacak değil mi burada?
Havuz var, çocuk havuzu var, açık hava fitness alanı, spor sahaları, amfi, oturma alanı, açık otopark alanları hepsi sosyal donatılarla da bezenmiş durumda sitemiz. Yani sadece tek başına bir konut almıyor burada bir kişi. Aslında bir yaşam tarzını, kendi içinde bir yaşam stilini satın almış oluyor.
Bir de Turgay Bey biraz sonra arkadaşlarımız göstersinler. Balkondan deniz ayağımızın altında.
İnanılmaz bir Akbük Körfezi var.
Değil mi? Böyle bir de dağın hemen yamacında temiz hava.
Doğru. Biz bu alanları seviyoruz. Birincisi biliyorsun son dönemlerde hayatımızda bazı olumsuzluklar da oldu. Pandemi gibi ama burası pandemiden kaçmak için bir alan. İkincisi kayalık bir zemin. Deprem açısından son derece güvenilir bir alan. Ve bir de bu alanda bulunmamızdan kaynaklı Akbük Körfezi'nin o eşsiz manzarasını da birebir alabiliyoruz.
Peki Sayın Turgay Seyhan, burada arkadaşım diyor ki haber müdürü, biz diyor Egeyön'ü buraya bir taşıyalım da ama internet altyapısı nedir onu soruyor.
Tabii ki burada biz bütün bunları yaparken altyapıları da unutmuyoruz. Hatta bunların hepsini Ataseven olarak biz geliştiriyoruz. Pis su, temiz su tesisatı, onun dışında elektrik, mekanik altyapılar. Burada bittiğinde internet altyapısı hazır halde olacak sistemin içerisinde.
Yani 7/24 internet olacak diyor.
Olacak, doğru.
Serkan, yani gelebilirsin buraya bir anlamda.
Evet, burada sizlere çalışma imkanı sağlayabileceğiz inşallah.
O zaman yani bir anlamda bu daire bir home office. Evet, gezelim isterseniz.
Buyurun lütfen. Biz burada güzel bir Ege kasabasının evini göstermeye çalıştık.
Ege kasabası.
Onun için aslında giriş kapısında dışarıdaki panjurlarımızda bir bütünlük var. Burada hani derler ya eskiler pembe panjurlu bir evimiz olsa. Bizimki de projemizin ana konsept rengi olan turkuaz renkli giriş kapısı ve giriş panjurlardan oluşuyor sistemin içerisinde.
Ha, mimar bunu düşündü yani.
Aynen öyle. Biz aslında projelerin her birini birer hikaye olarak görüyoruz. Onlara çok öncesinden hazırlanıyoruz ve bittiğinde tüm konsept olarak aslında tek bir hikaye anlatıyor oluyor proje.
Evet. Yani turkuaz kapılı yerler bu projede.
Doğru.
Evet.
Buyurun lütfen içeriye alalım sizi.
Ege'nin, buyurun.
Girişte antremiz var. Biz neleri veriyoruz bu anlamda?
Gerçi.
Burada gördüğünüz gibi Haziran kapaklı vestiyerlerimiz yine sistemin içerisinde mevcut. Burada 2+1 demiştik. Burada ebeveyn yatak odamızı görüyorsunuz. İsterseniz önce buradan başlayalım.
Buradan başlayalım.
Tüm mekanlar neredeyse yine körfez manzarası alır halde geliyor.
Evet, buradan Körfez manzarasını görüyor musun Ali?
Evet. Benim bulunduğum alana gelir, siz dışarıya doğru bakarsanız belki daha fazla alacaksınız.
Evet, Ali Bey'i de böyle alalım. Buyurun.
Buyurun Ali Bey.
Böyle gelelim. Turgay Bey.
Sağ olun.
Gelelim.
Hı hı.
Evet.
İşte gördüğünüz gibi dışarıdaki manzarayı buradan da zemin kattaki bir bahçeli konuttan da almak mümkün. Son derece de keyifli. Az önce siz de söylediniz 9 Ekim'deyiz ama burada hava hala pırıl pırıl. Belki de giriliyor.
Denize giriliyor.
Aynen öyle. Gayet rahatlıkla girilebiliyor.
Çünkü biraz önce bizim kameraman arkadaşımız ve haber müdürümüz de denize girmek için gitmişlerdi ama bilmiyorum girdiler mi?
Şu anda yaşam alanındayız. Mutfakla beraber iç içe geçmiş bir oturma alanı, yaşam alanı diyelim buraya.
Oturma odası var.
Buradaki ürünleri biz yine teslim ediyoruz ama neleri veriyoruz hemen bilgilendireyim. Burada gördüğünüz özel tasarım mutfak dolapları bizim verdiğimiz standart donanım içerisinde. Ayrıca ikili ankastre ürün olan davlumbaz ve elektrikli ocağı da yine biz müşterilerimize sunuyoruz.
Buzdolabı.
Diğer ürünler teşhir amaçlı ama biz genelde müşterilerimize çalıştığımız çözüm ortaklarından daha indirimli rakamlarla satın alma yapabilmeleri için destek olup O SMS'lerle onlara indirim imkanı paylaşıyoruz.
Evet. Ve her müşteriye de herhalde birer de böyle maske veriyor.
Tabii pandeminin olmazsa olmazı artık hayatımızın birer gerçeği olan maskeler de işin içerisine giriyor ister istemez.
Peki başka odam, bir öbür odamız var. Burası var.
Burası yaşam alanıydı. Önünde bir balkon veya zemin katta bir teras alanı var. Onun dışında şimdi ikinci çocuk odası diyelim artık onun da adına genç odası diyelim veya yan tarafta onu da göreceğiz.
Genç odasına bakalım.
Çocuk ailelerin durumuna göre biz öyle tasarladık. Belki şimdi insanlar yaşamlarını yavaş yavaş kolaylaştırmaya çalışıyorlar. Çok büyük metrekarelerde evler yerine daha küçük alanlarda yaşamak istiyorlar. Onun için böyle bir çözüm bulduk. Özellikle yazlık zamanda insanlar hayatının büyük bir kesimini aslında dışarıda geçiriyor. Havuz başında, pool kafede vesairede ya da akşam dışarıya çıkıp bir şeyler yiyorlar. Belki de çoğunlukla evlerine sadece yatma amaçlı da gelebiliyorlar. O yüzden çok büyük metrekareler çıkarmaktansa, bunları sunmaktansa onun yerine yaşam alanları fazla olan alanlar artık daha çok ön planda sunuluyor müşterilere.
Yani büyük evler yerine daha kullanılır küçük evler diyorsunuz ve teşhir amaçlı bu evi de gezdik.
Doğru.
Bu evi almak isterse kaç paraya alabileceğiz?
Bu ev aslında bizim örnek dairemiz olduğu için çok da satmayı planladığımız bir ev olmakla beraber böyle bir evi 598 bin liradan yine başlayarak alabilirsiniz. Eğer bahçeli arıyor ise müşterimiz 640 bin liradan başlayan fiyatlarla bahçeli konutlara da alması mümkün. Bu birinci etap için konuştuk.
Bahçeli olursa 640, birinci etap için böyle bir yer
98'den başlar.
598'den başlıyor.
Başlıyor.
Ama ben biraz önce Didim değişik yerlerinde evler sordum. 2 milyon 300, 2 milyon 500 değil mi? Yani gerçekten bu çapta evler çok pahalı.
Bizim Ataseven olarak aslında şöyle bir mottomuz var. Yani daha doğrusu şirketin prensibi var. Biz çok pahalı konutlar yapmaktansa insanlara oturabilecekleri kaliteli ama uygun rakamlarla konut sunmaya çalışıyoruz. Bu şirketin genel prensibi. Bizim İzmir'de de projelerimiz var. Daha önce Ankara'da da proje geliştirmiştik. İstanbul'da da proje geliştirmiştik. Bizim hedefimiz en üst A segmenttense daha uygun rakamlara insanları konut sahibi yapabilmek, edindirebilmek bu anlamda. O yüzden de bizim rakamlarımız piyasa koşullarına göre değerlendirildiğinde bir miktar daha aşağıda kalır. Hele ki bugünkü lansman etkinliği gibi ya da inşaatı devam eden konutlar, başlangıçtaki konutlardan satın alma yaptıklarında insanlar çok daha avantajlı konut sahibi olmuş olurlar.
Evet. Çok teşekkür ederim. İsterseniz kapının önünde siz de bu programı bitirelim. Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, bugün Didim'e geldik ve Ataseven grubun yepyeni bir projesinde birlikte olduk ve Turgay Seyhan bize bu projeyi gerçekten en akıcı bir dille en kısa zamanda anlattı. Eğer ev almak istiyorsanız ve burayı görmek istiyorsanız Ataseven grubun yeri neredeydi? Biz sizden dinleyelim.
Didim Akbük'te projemiz. Hatta bizim sloganımız da şu: Mutluluğu maviliklerde ara diyoruz. Bizim AtakentDidim projemizin ikinci etabının ismi Mavi. O yüzden aslında biraz da bu sloganla, bu mottoyla bitirmek istiyorum. Mutluluğu maviliklerde arayın diyorum.
Evet, mutlulukları mavilerde aramak istiyorsanız biraz önce söyledim. Programın sonunda kartı Serkan arkadaşım aynen böyle oraya monte edeceğiz ve işte mavi bir kapıda mavi bir duyguyla en güzel günlerin sizlerin olmasını diliyorum.